Merhaba sevgili takipçilerim. Ee, bu videom, videomda size pratik bir bilgiyle geldim. Bu sarımsakları her seferinde diş diş soymadan e, hazır bir şekilde, pratik bir şekilde buzdolabında nasıl saklıyoruz onu anlatacağım size. Çok pratik oluyor. Ben hep böyle yapıyorum. Ee, şimdi sarım, sarımsaklarımı aldım, böyle diş diş leğenime koydum hepsini de. Yarım kilo sarımsak var burada. Bu sarımsağımın üzerini çeşmeden suyla üzerine geçecek kadar dolduruyorum. Sonra bu şekilde bir saat bekleteceğim. Sıcak su olmaz, haşlar e, sarımsakları. Soğuk suyu verip bir saat yumuşamalarını sağlayacağız. Bir saat bekleteyim, sonra tekrar geleceğim. Sarımsakları bir saat beklettim, yumuşadılar. Şimdi bu şekilde hepsini soyup kaseye alıyorum. Soyduğum sarımsaklarımı tekrar böyle sudan geçip geçirip süzdürüyorum. Sarımsakları mutfak robotuna alıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı kaya tuzu verip robotta iyice ufalana kadar ufalanana kadar çekiyorum. Tuz ilave etmemin sebebi arkadaşlar, e, kavanozlayıp derin dondurucuda saklayacağımız için çıkardığımız zaman kolaylıkla alabilmemiz için tuz ilavesiyle çekiyoruz. Bu çekmiş olduğum sarımsaklarımı böyle küçük kavanozlarım var benim. Güzel oluyor bunlar da, rahat kullanılıyor. Böyle bastırarak kavanozlara dolduruyorum. Evet arkadaşlar, sarımsaklarım hazır. Ee, iki kavanoza böyle paylaştırdım. Önce yarım olanından başlarım. Sonra e, kapaklarını kapatıyorum. Bu şekilde buz, e, buzdolabımın derin dondurucu kısmına bırakıyorum. Kullanacağım zaman kapağını açtığımda e, tatlı kaşığıyla kolayca sıyrılır.
Kolayca kullanılacak. Artık her e, sarımsak kullanacağımız zaman kabuğunu soy, iki diş soy, üç diş soy gibi sıkıntı yaşamayacağız. Sarımsağımız hazır. E, istediğiniz her yerde, yoğurtlarda, yemeklerde kullanabilirsiniz. Çok pratik oluyor. Ben seviyorum bu şekilde kullanmayı. Ee, bazen üşenir ya insan sarımsaklı yoğurt yapmaya. İşte bunda pratik oluyor arkadaşlar. İstedim ki sizler de görün, sizler de uygulayın, sizler de rahat edin. Ee, gerçekten çok kullanışlı. Yaptığınızda, kullandığınızda e, daha iyi anlayacaksınız beni. Sizlere de fikir olsun. Ee, sağlıklı güzel günlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.